Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz, bakın burada ne var. Ve boom arkadaşlar. Arkadaşlar daha şurada da mega kutu var ama ben 6 dakika sonra günlük görevler gelecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben şimdi şu mega kutuyu açacağım sizle beraber. 6 dakika sonra videoyu durdur, yani biraz mega kutuyu açtıktan sonra videoyu durduracağım. Bir tane görev yapıp şurada da mega kutu gelecek arkadaşlar. Yani anlamışsınızdır. Şimdi bu mega kutumuzu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi, eşya jetonu var mı? Var ya. Neyse olsun bakalım. Arkadaşlar şu an görevler gelecek biliyorsunuz birazdan. Şu bunu yükseltsem mi acaba? Bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sanırım 2 Ağustos'ta görevler gel Barbar Bul, yani Brawl Pass yokken gelmiş arkadaşlar. Ücretsiz. 2 Ağustos'ta da tekrar gelecek arkadaşlar. Sanırım 2 Ağustos'ta bir göz atın isterseniz. Yani kaçırmayın Barbar Bul'u arkadaşlar. Bende yok zaten. Brawl Pass daha çıkmadan önce benim arkadaşım ücretsiz olarak almış arkadaşlar. 2 Ağustos'ta gelecekmiş. Şimdi ben günlük görevlerimin bir tanesini yapacağım. Geleceğim. Günlük görevler gelince videoyu durduruyorum. Geliyorum birazdan arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. Gördüğünüz gibi mega kutusu. Hadi bir 8, 7. Eşya jetonu var mı? Var ya. Neyse olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gerçekten. Yani şu an yani ne yapayım işte, çıkmadı. Yapacak da bir şey yok. Üf ya, sinir oldum var ya. Şunu yükselt. Şu an yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dükkanda bir şey yok mu? Arkadaşlar nasıl olsa hileli Brawl Stars'ımı açtım ben. Şuradan bir tane sprey alsam mı da? Bilmiyorum. Ama almayacağım. Şu an güzel sprey yok. Kostüm de yok. Şöyle. Arkadaşlar ben belki bir sonraki videoda kostüm alırım. Böyle 20 19 elmasa biliyorsunuz ki geliyor. Onları alırım. Şimdilik bu videodan bu kadar olsun. İlk sizde iki tane mega kutu açtık. Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açın. Yorum da yazın. Bay bay.